Selamın Aleyküm arkadaşlar. Bugün size Ankara'nın o gri, soğuk beton binalarından birinde yaşanan, duyanların kanını donduran, olmaz denilen ama bizzat şahitleriyle mezara giden bir olayı anlatacağım. Bazı sırlar vardır ki dantel gibi işlenir ruhunuza. Kaçamazsınız. Düşünün, yeni evlisiniz, her şey hayal ettiğiniz gibi. Ama bir gün kapınız çalıyor ve içeriye geçmişin tüm karanlığını taşıyan o ağır, kara ahşap sandık giriyor. O andan sonra evinizdeki tek ses kocanızın nefesi değil, duvarların arasından gelen o bitmek bilmeyen tık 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 sesi olacak. İğne sesleri. Melike'nin hayatını bir kefen gibi saran o korkunç sonun başlangıcına hoş geldiniz. Hüddam kanalına ilk kez geliyorsanız, bu tarz yaşanmış, gerçekçi ve derinliği olan hikayeler için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde evinizdeki eski eşyalara bir daha asla aynı gözle bakamayacaksınız. Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum ve eğer emeğimize destek olmak isterseniz o beğen butonuna basmanız bizim için çok kıymetli. Şimdi karanlık odaya, o siyah sandığın yanına davetlisiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ankara'nın ayazı camlara vururken, Melike yeni taşındıkları o yüksek tavanlı, rutubet kokulu apartman dairesinde mutfağı topluyordu. Her şey ne kadar da sessizdi. Ta ki o güne kadar. Kapı zili sanki bir cenaze çanı gibi çaldığında Melike gelenin hayatını karartacak olan o miras olduğunu bilmiyordu. Babaannesi vefat edeli bir ay olmuştu. Ondan kalan tek şey, vasiyetinde üzerine basa basa Melike'ye verilecek dediği o devasa siyah ceviz ağacından oyulmuş çeyiz sandığıydı. İki nakliyeci sandığı içeri taşırken zorlanıyor, "Abla bunun içinde ne var, kurşun mu doldurdunuz?" diye şakalaşıyorlardı. Melike zoraki bir gülümsemeyle onları uğurladı. Sandık, salonun en karanlık köşesinde sanki orada hep varmış gibi vakur ve tekinsiz bir duruşla kala kalmıştı. Üzerindeki işlemeler sıradan çiçek motifleri değildi. Daha çok birbirine dolanmış yılanları veya acı içinde kıvranan insan silüetlerini andırıyordu. Melike sandığın başına çöktü. Elini o soğuk ahşabın üzerinde gezdirdi. Bir an avucunun içinde bir şeyin kıpırdadığını hissetti. Bir nabız atışı gibi. Besmele çekerek anahtarı kilide soktu. Bismillahirrahmanirrahim.
Kilit sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibi hiç zorlanmadan yağ gibi kayarak açıldı. Kapağı kaldırdığında odaya ağır baygın bir koku yayıldı. Çürümüş çiçeklerle karışık daha önce hiç duymadığı metalik bir koku. Naftalin değil, sanki eski bir mezarın içindeki rutubetli toprak kokusu gibiydi. Sandığın içi ağzına kadar el emeği göz nuru dantellerle, havlularla doluydu. Ancak hepsi tuhaf bir şekilde krem rengi değil, griye çalan kirli bir beyazdı. Melike en üstteki örtüyü eline aldı. Dokusu çok sertti. Parmaklarını acıtıyordu. Tam o sırada apartmanın o derin sessizliğinde ilk kez duydu o sesi. Tık, tık, tık. Sanki üst katta biri parkeye iğne düşürüyormuş gibi ince, ritmik bir ses. Ama üst kat boştu, biliyordu. Melike kulak kabarttı. Ses sandığın içinden geliyordu. Örtüleri karıştırmaya başladı. "Selim, sen misin?" diye seslendi ama Selim henüz işten gelmemişti. Sandığın en dibine ulaştığında eline batan keskin bir acıyla irkildi. Elini hızla geri çektiğinde orta parmağından süzülen kanın sandığın içindeki o gri dantelin üzerine damladığını gördü. Kan, kumaşın üzerinde dağılmak yerine sanki susamış bir toprak gibi anında emildi. Melike dehşetle baktı. Dantelin üzerinde hiçbir leke kalmamıştı. O gece Selim eve geldiğinde Melike'yi salonun ortasında sandığın başında öylece otururken buldu. "Melike, ne bu halin? Işıkları da açmamışsın," dedi Selim endişeyle. Melike titreyen sesiyle, "Selim, bu sandık, babaannem neden bunu bana bıraktı? İçinden sesler geliyor, sanki biri içeriden iğne dikiyor gibi," diyebildi. Selim güldü. Karısının titizliğine ve son zamanlardaki yorgunluğuna verdi bu durumu. "Yorgunsun hayatım, koca apartman, eski bina, tesisat sesidir o," diyerek onu teselli etmeye çalıştı. Ama Selim sandığın yanından geçerken sandığın kapağı sanki kendi kendine bir milim daha kapandı. O gece yatak odalarına girdiklerinde Melike yastığının altında bir sertlik hissetti. Elini attığında yastık kılıfına boydan boya dikilmiş, ucu paslı, upuzun bir dikiş iğnesi buldu. Bu iğneyi oraya kendisi koymamıştı. Selim banyodaydı. Melike iğneyi elinde tutarken salonun karanlığından yine o ses gelmeye başladı. Tık, tık, tık. Ama bu sefer daha hızlı, daha öfkeliydi. Ayetel Kürsi okumaya başladı. Dili dolanıyordu. Sanki bir görünmez el boğazını sıkıyordu.
Melike için o gece hayatının dönüm noktası olmuştu. Yastığının altındaki iğne ve salonun derinliklerinden gelen o ritmik tık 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 sesi, Selim'in teselli edici sözlerinin aksine sıradan bir tesisat sesinden çok daha fazlası olduğunu haykırıyordu. Ertesi sabah Selim işe gittikten sonra Melike sanki bir büyüye kapılmış gibi doğruca sandığın yanına gitti. Güneş ışığı dahi içeri girmekte zorlanıyordu sanki. O köşede daha da kararmıştı ortam. Dün geceki o griye çalan danteli tekrar eline aldı. Bu sefer daha dikkatli inceledi. Dantelin ilmekleri çok sıkı, örgüleri ise hiç de sıradan değildi. Desenler ilk başta çiçek gibi görünse de yakından bakıldığında iç içe geçmiş, birbirine düğümlenmiş insan figürlerine benziyordu. Her ilmekte birer yüz, birer göz gizli gibiydi. Melike tüyleri diken diken olarak danteli bıraktı. Tam bu sırada sol kolunda keskin bir acı hissetti. Kolunu sıyırdığında derisinin üzerinde sanki bir iğneyle yeni yapılmış gibi küçük kırmızı bir nokta belirdi. Tıpkı dün sandığın başında parmağına batan gibi. Ama bu sefer ne iğne ne de sivrisinek vardı etrafta. İkinci kez olmuştu bu. Tesadüf olamazdı. Melike koca bir gün boyunca sandığın etrafında dolaştı durdu. Bir yanını merak kemirirken diğer yanını derin bir korku sarmıştı. Sanki sandığın içinde görünmez bir varlık onunla alay eder gibi işine devam ediyordu. Akşama doğru bu gerilimle baş edemez hale geldi. Sanki biri onu izliyor, sürekli bir gözetim altındaydı. Başını çevirdiği her yerde o sandığın varlığını hissediyor, görmese bile kara silüetini zihninde canlandırıyordu. Selim eve döndüğünde Melike'nin yüzü bembeyazdı. Kolundaki kızarıklığı gösterdi. "Selim, bak yine oldu. Bu normal değil. Sanki bir şey bana iğne batırıyor." Selim endişelendi. "Belki alerjin vardır ya da bir böcek ısırmıştır hayatım. Ev eski sonuçta." Ama karısının gözlerindeki o korkuyu görünce içten içe bir ürperti duydu. Yine de mantıklı açıklamalar bulmaya çalıştı. "Boş ver şimdi sandığı, atalım gitsin istiyorsan," dedi. Ama Melike o an bunu düşünecek durumda değildi. Aklı tamamen o iğne seslerindeydi. O gece Melike gözünü bile kırpmadı. Selim mışıl mışıl uyurken o her anı tetikte, kulakları havada bekledi. Saatler gece yarısını vurduğunda evdeki sessizlik dayanılmaz bir hal aldı. Ve yine başladı. Tık, tık, tık. Bu sefer daha yakındı ses. Sanki salonun ortasından değil de yatak odasının hemen dışından geliyordu. Melike yavaşça yataktan kalktı. Adımları sanki görünmez bir ip tarafından çekiliyormuş gibi salona yöneldi.
Salonun kapısındayken sandığın olduğu köşeden gelen o uğultuyu duydu. Fısıltılar. Anlaşılmaz, derin fısıltılar. Melike korkudan dilini yutmuş gibiydi. Gözlerini kısarak karanlığa bakmaya çalıştı. Tam o sırada sandığın kapağının aralık olduğunu fark etti. İçinden ince, gümüşi bir parıltı yayılıyordu. Sanki içeride biri o lanetli dantelleri, o insan figürlü işlemeleri işlerken iğnesini yukarı kaldırmış gibiydi. Melike'nin kalbi göğüs kafesini parçalayacak gibi atıyordu. Geriye doğru bir adım attı. Ama ayağının altından gelen o çıtırtı sesiyle irkildi. Yere baktığında küçücük, kararmış, ucu paslı bir iğne gördü. Tıpkı yastığının altında bulduğu gibi. Bu iğne kesinlikle kendisinin değildi. Evde dikiş filan yapmıyordu. Peki bu iğneler nereden geliyordu? Ve daha da önemlisi kim atıyordu? Yoksa... Melike hızla yatak odasına geri koştu, kapıyı arkasından kilitledi. Titreyen elleriyle komodinin çekmecesini açtı ve içinden küçük bir Kur'an-ı Kerim çıkardı. Sesli bir şekilde Ayetel Kürsi'yi okumaya başladı. Her ayet sanki odaya sızmaya çalışan karanlık bir ağırlığı geri itiyordu. Allahu la ilahe illa huvel hayyül kayyum. Yavaş yavaş fısıltılar azaldı, iğne sesleri kesildi. Ama Melike biliyordu. Bu sadece kısa bir araydı. O sandık içerisindeki lanetli işlemelerle birlikte bir sırrı fısıldıyordu. Ve Melike bu sırrın bir parçası olmaya başlamıştı bile.
Günler geçtikçe evdeki o ağır hava sadece eşyaları değil, Selim'i de değiştirmeye başlamıştı. O neşeli, Melike'yi teselli eden adam gitmiş, yerine hırçın, sürekli dalgın ve sanki ruhu başka bir alemde gezinen bir yabancı gelmişti. Selim artık eve geç geliyor, geldiğinde ise Melike ile tek kelime etmeden karanlıkta saatlerce oturuyordu. Melike, kocasının gözlerindeki o boşluğu gördükçe içini kemiren bir şüpheyle yanıp tutuşuyordu. Selim onu aldatıyor muydu? Yoksa bu sandık sadece Melike'yi değil, kocasını da mı ele geçirmişti? Bir akşam Selim banyodayken Melike titreyen elleriyle onun ceketinin ceplerini karıştırmaya başladı. Bir kanıt, bir isim, bir numara arıyordu. Cebinden çıkan küçük bir kağıt parçası nefesini kesti. Üzerinde hiçbir şey yazmıyordu ama kağıdın içine simsiyah, sert ve upuzun bir saç teli iğnelenmişti. Melike'nin saçı değildi bu. Onun saçları açık kahveydi. Bu saç kömür karasıydı ve dokunduğunda parmaklarını bir elektrik akımı gibi çarpmıştı. "Büyü," diye fısıldadı Melike. "Biri kocama büyü yaptı."
Düşünceleri bir zehir gibi zihnine yayılırken yatak odasındaki gardırobun en üst rafında nevresimlerin arasına gizlenmiş tuhaf bir paket buldu. Eski bir kumaşa sarılmış, üzerine kırmızı ipliklerle karmaşık düğümler atılmış küçük bir muska. Muskayı açmaya korktu ama içinden gelen o tanıdık metalik koku, sandığın içindeki o mezar kokusu kararını vermesine yetti. Muskayı araladığında içinden sadece bir parça kurumuş deri ve üzerine iğneler saplanmış küçük bir dantel parçası çıktı. Bu, sandıktaki dantellerin tıpatıp aynısıydı. O an Selim banyodan çıktı. Melike elinde muskayla görünce gözleri belerdi, yüzü tanınmaz bir hal aldı. "Ne yapıyorsun sen? Karıştırma eşyalarımı!" diye bağırdı. Sesi sanki kendi gırtlağından değil de derinden gelen boğuk bir hırıltı gibiydi. Melike ağlayarak, "Selim, bu ne? Kimin bu saç teli? Evimize ne soktun sen?" diye haykırdı. Selim cevap vermedi. Sadece Melike'ye öyle bir baktı ki, Melike kocasının o kehribar gözlerinin içinde ilk kez kendi ölümünü gördü. Selim arkasını dönüp evden çıktı, kapıyı sertçe çarptı. Yalnız kalan Melike, korkunun ve öfkenin verdiği bir cesaretle el fenerini alıp salona geçti. Sandığın kapağı bu kez tamamen açıktı. El fenerini duvarlara tuttuğunda dehşetle sarsıldı. Duvar kağıtlarının üzerinde, perdelerin kıvrımlarında ve hatta tavanın köşelerinde binlerce iğne parlıyordu. İğneler rastgele saplanmamıştı. Hepsi ucu sandığı gösterecek şekilde dizilmişti. Sanki ev devasa bir iğne yastığına dönüşmüştü. Ve tam o sırada sessizliğin içinden o ses tekrar yükseldi. Ama bu sefer sadece bir tıkırtı değildi. Bir kadın sesi, çok derinden, sanki iğneyle deri dikiliyormuş gibi bir hışırtıyla fısıldadı. Çeyiz tamamlanıyor, gelin hazırlanıyor. Melike olduğu yere yığıldı. Dudaklarından dökülen tek şey sarsak bir duaydı. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ancak dua ettikçe sandığın içindeki danteller yavaş yavaş kıpırdamaya, sanki birer yılan gibi dışarı taşmaya başladı. Melike aldatılmadığını o an anladı. Mesele Selim'in başka bir kadına gitmesi değildi. Mesele bu evin içine çoktan başka bir şeyin girmiş olmasıydı.
Melike artık uyumaktan korkuyordu. Çünkü uyku savunmasız kalmak demekti. Selim o geceden sonra eve gelmemişti ya da gelmişti de Melike onu fark edemeyecek kadar kendi kabusuna hapsolmuştu. Yatağına uzandığında sırtında, bacaklarında, ensesinde sürekli bir batma hissiyle irkiliyordu. Sanki yatağın şiltesi binlerce görünmez dikenle doluydu. Işığı açtığında ise hiçbir şey göremiyordu. Sadece derisinin altında ilerleyen o ince sızılı acı kalıyordu geriye.
Gece yarısı olduğunda salonun o ağır kapısının gıcırdayarak açıldığını duydu. Tık, tık, tık. Ses bu kez tam kapı eşiğindeydi. Melike yorganı burnuna kadar çekti, bildiği tüm duaları ardı ardına sıralamaya çalıştı. Nas, Felak, İhlas. Ama kelimeler boğazında düğümleniyordu. Odanın içinde soğuk bir rüzgar esti, oysa pencereler sımsıkı kapalıydı. O baygın, mezarımsı koku odayı doldurduğunda yorganın üzerinden bir ağırlığın geçtiğini hissetti. Sanki çok hafif, adeta bir tüy kadar hafif ama varlığıyla ruhu ezen biri yatağın üzerinde yürüyordu. Melike gözlerini araladığında yatağın ayak ucunda o karaltıyı gördü. Babaannesi miydi bu? Hayır, babaannesi öldüğünde yüzü huzurluydu. Bu varlığın yüzü ise tamamen o gri dantellerle örtülmüştü. Sadece çukurlaşmış, simsiyah iki delik gibi duran gözleri seçilebiliyordu. Elinde hayvansal bir kemikten yapılmış gibi duran devasa ve eğri büğrü bir iğne tutuyordu. İğnenin deliğinden geçen ipse beyaz değil, taze kan sızan siyah bir saç teliydi. Varlık fısıldadı. Eksik olanı dikmeye geldim. Son ilmek senin kalbinden geçecek. Melike çığlık atmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Varlık elindeki iğneyi havaya kaldırdığında Melike son bir gayretle yataktan fırladı ve koridora koştu. Tek çıkış yolu salondan, o sandığın yanından geçmekti. Salona girdiğinde el fenerinin ışığı sandığın üzerine düştü. Sandık artık kapalı değildi. İçindeki o koca yığın, o gri danteller sanki canlı bir organizma gibi dışarı taşmış, tüm odayı sarmıştı. Kaçmak yerine sanki bir güç onu sandığın arkasındaki eski kitaplığa itti. Orada babaannesinden kalan eski, deri kaplı bir fotoğraf albümü yere düşmüştü. Melike albümü açtığında dehşetin asıl kaynağını buldu. Albümdeki tüm kadınlar, halaları, büyük halaları, teyzeleri, hepsi 20'li yaşlarının başında o siyah sandığın önünde, üzerlerinde o aynı gri siyah dantellerle poz vermişlerdi. Ve hepsinin ortak bir noktası vardı. Hepsi o fotoğraftan kısa süre sonra aniden vefat etmiş ya da ortadan kaybolmuştu. Son sayfada bir boşluk vardı. Altında ise babaannesinin titrek el yazısıyla şu not düşülmüştü. Melike, çeyizin son sahibi, kanıyla mühürlenen, saçıyla bağlanan gelin. Melike o an anladı. İğne sesleri sadece bir musallat değildi. O sesler her ilmekte bir ruhun hapsedildiği o devasa, insan saçından örülen kefenin dikilme sesiydi. Ve şimdi sıra ona gelmişti. Kapı aniden arkasından kilitlendi. Dışarıdan gelen o ağır kilit sesiyle birlikte salondaki tüm iğneler aynı anda titremeye başladı.
Dışarıdan gelen kilit sesiyle Melike'nin dünyası başına yıkıldı. Artık bu ev bir yuva değil, dört duvarlı bir mezardı. Elindeki albümde gördüğü o donuk gözlü kadınlar sanki resimlerin içinden ona bakıyor, "Bize katıl" diye fısıldıyorlardı. Babaannesinin bıraktığı notun ağırlığı altında ezilirken Melike sandığın gerçek amacını kavradı. Bu sandık sadece kıyafet taşımıyordu. O, bu ailenin günahlarını, kurbanlarını ve hapsedilmiş ruhlarını taşıyan bir hapishaneydi. Melike, albümün sayfaları arasında bir gazete küpürü buldu. Çok eski, sararmış bir kağıttı bu. 1950'li yıllara aitti. Başlıkta şöyle yazıyordu: Kayıp gelin gizemi. Çeyiz sandığı boş çıktı. Habere göre Melike'nin büyük teyzesi düğün gecesi odasından kaybolmuş, odada sadece kapağı açık bir sandık ve yerde bir tutam kesilmiş siyah saç bulunmuştu. O an Melike, parmaklarının ucundaki o sert, iğneleyici dantel dokusunun ne olduğunu anladı. Bu danteller pamuktan değil, bu ailede kurban edilen genç kızların saçlarından örülmüştü. Her bir ilmek bir kadının feryadıyla düğümlenmişti. Tam o sırada salonun kapısının arkasından bir ayak sesi duyuldu. Ağır, aksak ve sürünen bir adım. "Selim, Selim sensin değil mi? Aç kapıyı!" diye bağırdı Melike. Cevap gelmedi. Ama kapının altındaki boşluktan içeriye simsiyah, yağlı bir sıvı sızmaya başladı. Sıvıyla birlikte o metalik kan kokusu odayı kapladı. Melike geriye doğru kaçarken sırtı sandığa çarptı. Sandık o an sanki derin bir nefes aldı. Kapağı sonuna kadar açıldı ve içindeki o devasa dantel yığını bir canlının dokunaçları gibi dışarı sarktı. Melike, "Hasbinallahu ve nimel vekil" diyerek sandıktan uzaklaşmaya çalıştı ama iğne sesleri artık kulaklarında değil, beyninin içindeydi. Çıt, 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 sanki birileri kafatasının içini dikiyordu. O an fark etti. Sandıktan sarkan o uzun siyah dantel parçası Melike'nin kolundaki o küçük iğne deliklerine doğru uzanıyordu. Onu mühürlemek, onu bu koleksiyonun son parçası yapmak için. Odanın ortasında o iğrenç saçtan danteller yavaşça havaya kalktı. Boş bir gelinlik formu aldılar. Melike'nin boyuna posuna tam uyacak bir gelinlik. Melike bu dehşet karşısında dizlerinin üzerine çöktü. Kaçacak hiçbir yer yoktu. Salonun camları sanki görünmez bir perdeyle kaplanmış, dış dünyayla bağ tamamen kesilmişti.
Aniden odadaki tüm iğneler havada asılı kaldı. Hepsi ucu Melike'ye dönük birer ok gibi duruyordu. Karanlığın içinden o fısıltı bir kez daha duyuldu. Bu kez daha gür ve daha otoriter. Gelinin çeyizi hazır, son dikiş için uzat elini. Melike ellerini kulaklarını kapattı ama faydasızdı. Sandığın dibinden gelen o ritmik iğne vuruşları kalbinin atışıyla senkronize olmuştu. Artık kaçış yoktu. Sadece yüzleşme vaktiydi.
Melike'nin zihni artık bu dehşeti kaldıramayacak noktaya gelmişti. Havada asılı kalan o simsiyah gelinlik bir kumaş yığını değil, acı çeken ruhların birleşmiş iradesi gibi üzerine doğru süzülüyordu. Her bir saç teli kurban edilmiş bir kadının son çığlığı gibi titriyordu. Melike, "Allah'ım yardım et, Şafi isminle koru beni" diye fısıldarken salonun kapısı yavaşça aralandı. Gelen Selim'di. Ama bu Selim, Melike'nin sevdiği adam değildi. Göz bebekleri tamamen kaybolmuş, yerini bembeyaz bir perde almıştı. Elleri iki yanına sarkmış, sanki iplerle yönetilen bir kukla gibi hareket ediyordu. Selim'in ağzından dökülen kelimeler onun sesi değil, binlerce kadının aynı anda konuştuğu o boğuk fısıltıydı. "Direnme Melike, bu senin kaderin. Babaannen senin için en güzel ilmeği ayırdı." Selim elindeki anahtarı havaya kaldırdı. Bu sandığın anahtarıydı ama artık devasa bir haç gibi, bir mühür gibi parlıyordu. Melike, kocasının kendisine yardım edeceğini sanırken Selim'in sandığın etrafında dönmeye başladığını gördü. Selim, anlaşılmaz bir dilde gırtlaktan gelen hırıltılı bir dua ya da tılsımlı bir söz dizisi mırıldanıyordu. O konuştukça odadaki iğneler birer birer Melike'nin kıyafetlerine saplanmaya başladı. Canı yanmıyordu ama hareket kabiliyeti kısıtlanıyordu. Sanki görünmez bir ağla duvara dikiliyordu. "Selim yapma, ben senin karınım" diye haykırdı Melike. Ancak Selim duymuyordu. O artık sandığın koruyucusu, bu lanetli mirasın son gardiyanıydı. Sandığın içinden sarkan danteller Melike'nin ayak bileklerinden dolanmaya başladı. Soğuk ve sert doku bir yılan gibi tenine sürünerek yukarı tırmanıyordu. Melike son bir güçle "Eûzü bi kelimâtillâhi tâmmâti min şerri mâ halak", yarattığı şeylerin şerrinden Allah'ın tam kelimelerine sığınırım diye bağırdı.
Bir an için odadaki o baskın güç sarsıldı. İğne sesleri kesildi. Selim bir an için duraksadı. Ama tam o sırada sandığın içinden buz gibi bir el çıktı. Bu el, derisi kemiğine yapışmış, tırnakları dikiş iğnesi gibi sivri bir eldi. Melike'nin bileğini kavradığı gibi onu sandığın içine, o uçsuz bucaksız gri siyah boşluğa doğru çekmeye başladı. Melike'nin gördüğü son şey, Selim'in yüzünde beliren o çarpık, yabancı gülümseme ve sandığın kapağının üzerindeki o devasa gölgeydi. Hazırlanan gelinlik artık sahibini bulmuştu. Melike, o buz gibi elin bileğini kavrayıp onu sandığın içine doğru çektiği an, kemiklerinin birbirinden ayrıldığını hissetti. Sandığın içi dışarıdan göründüğünden çok daha geniş, ucu bucağı olmayan karanlık bir kuyu gibiydi. İçerisi sadece dantellerle değil, kesilmiş saç yığınlarıyla ve o kesif metalik kan kokusuyla doluydu. Melike son bir kez dışarıya, salona bakmaya çalıştı. Selim, sandığın başında durmuş, elindeki o büyük gümüş anahtarı havaya kaldırmıştı. Ancak o an Melike'nin kanını donduran asıl gerçeği gördü. Selim'in arkasında beliren o gölge, Melike'nin ölen babaannesi değildi. O gölge, Melike'nin tıpatıp aynısıydı. Genç, güzel ama yüzünde o korkunç boş gülümsemeyle kendisine bakan bir kopyası. Selim'in Melike diye hitap ettiği varlık, sandığın yanındaki o varlıktı. Gerçek o an bir tokat gibi Melike'nin yüzüne çarptı. Sandık sadece bir hapishane değil, bir değiş tokuş kapısıydı. Babaannesi ona çeyizi değil, kendi yerini bırakmıştı. Bu ailedeki kadınlar ölmüyordu. Onlar sandığın içindeki o saçtan örülmüş boşluğa hapsolurken, sandıktan çıkan kadim bir varlık onların bedenini ve hayatını çalıyordu. Selim'in aldatma dediği, şüphelendiği o saç teli aslında sandıktan çıkan yeni Melike'nin, yani o kadim varlığın gerçek bedeniydi.
"Selim, o ben değilim, buradayım," diye bağırdı Melike.
Ama sesi sandığın ahşap duvarlarına çarpıp geri döndü. Dışarıdaki Selim yanındaki sahte Melike'nin elini tuttu ve sandığın kapağına doğru eğildi. Sahte Melike sandığın içine bakıp yavaşça fısıldadı. "Sıra sende. Ben 40 yıl bekledim, şimdi sen bekle." Güm! Sandığın kapağı büyük bir şiddetle kapandı. Melike zifiri karanlıkta kalmıştı. Vücuduna batan binlerce iğne o an hareket etmeye başladı. Saçtan örülen danteller Melike'nin ağzına, burnuna, kulaklarına sızıyordu. Onu bir koza gibi sarıyor, kemiklerini kırarak sandığın şekline sokuyordu.
Dışarıdan bir kilit sesi geldi. Klik. Sonra Selim'in sesi duyuldu. Sonunda kurtulduk şu eski eşyalardan Melike. Yarın ilk iş bunu depoya kaldıralım. Sahte Melike'nin ince sesi cevap verdi. Evet aşkım, artık yeni bir hayata başlayabiliriz. Ayak sesleri uzaklaştı. Işıklar söndü. Ankara'nın o gri apartman dairesinde salonun köşesindeki siyah sandıktan son bir ses geldi. Tık, tık, tık. Melike, içerideki yeni gelin kendi kefenini dikmeye başlamıştı bile.
İşte arkadaşlar, siyah gelin çeyizinin kan donduran sonu böyleydi. Unutmayın, bazı miraslar sadece mal mülk değil, ödenmesi gereken bedellerdir. Evinizdeki eski sandıklara, babaanne yadigarı o örtülere bir kez daha bakın. Belki de birileri bir sonraki ilmek için sizin sıranızı bekliyordur. Bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Selim gerçeği hiç anlayacak mı? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki tekinsiz hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.